Gençler, dostlar, ey ahali. Bugün yine İlhanlar Motor'dayım. İlhanlar Motor Antalya'daki Kuba R K S Benelli bayilerinden bir tanesi. R K S'nin Pride yüz yirmi beş modeliyle beraberiz. İlhanlar Motor nerede gençler? Bakın şu karşı görmüş olduğunuz yer eski sanayi. Şu eski sanayi karakoludur. Tam şurada gösterdim. Onun tam karşısındaki köşedeki bayi İlhanlar Motor. R K S'nin yeni modeli Pride yüz yirmi beş. Bak şimdi kırmızısını kullanacağım ben. Şu içerisi biraz kalabalık ama öbür renklerinde bak. Burada olan ne rengi varsa göstereyim size. Şurada R K S. Şunlar Brillant. Pride'ın böyle koyu gri bir rengi var. Bayağı siyah yakın. Koyu gri bir rengi. Ondan sonra bakıyorum e, satılmış. Başka dışarıda varsa dışarıda göstereyim. Şu neymiş bu? Bu da Brillant yüz yirmi beş. Dışarıda var ha. Yeşili var bak, sarısı. Yok. Onlar da Brillant'mış. Neyse. Pride'ın şu anda kırmızısı ve grisi var burada. Şu işte kırmızı, şu Pride, bir de bu. Neyse, kırmızısına bineceğiz. Ee, R K S'nin resmi web sitesinde hangi renklerin olduğunu zaten gösteriyor gençler. Binersiniz, şey bakarsınız, binersiniz diyorum. Ben şimdi bineceğim motora. Bu e, şey hafif, çok hafif, şehir içi kullanımı için güzel bir motor. Zaten e, bayağı bir Vespa'nın kopyası. Hatta hatta birazdan size göstereceğim e, Vespa'nın nelerini kopyalamışlar diye. Parlak güzel bir dijital ekranı var. Böyle mavi zemine beyaz, sarımsı, beyazımsı şey. E, kamerada görünmeyebilir ama ben çok rahat görüyorum. Marşına basalım, çalıştıralım. Gençler bu karbüratörlü. yüz yirmi beş C C karbüratörlü bir model. E, bayağı retro tasarımlı. Bunun da bak gazını açar açmaz yürüdü. Eskiden e, şeydi. Bu varyatör oranları şunlar bunlar e, niyeyse e, böyle ayarlanıyordu. Bağırarak kalkıyordu. Göstergeçini görebilir misiniz? Bak göstereyim şöyle. Şey, siz böyle kamerada kayboluyorsa, göz kırpıyorsa ona aldanmayın. Normalde böyle bir şey yok. Şey, e, güzel, rahat görünen bir ekranı var aydınlıkta. Şöyle yürüyelim. İlk hissimi size söyledim. Gayet şey, e, gazı açar açmaz kalkan bir motor. Rahat. Aynalarımız böyle yuvarlak yuvarlak. Şunun kolunun biraz geri çekilmesi lazım sağ aynanın. Şuradan dikkatlice geçelim. Bak dengeli de bir motor. Ee, güzel. Çok düşük süratte ayakta da duruyor. Kamyoncu abi böyle bir yere çekmiş ki görmemiz mümkün değil. Evet, kalkışını beğendim. Kalkışta hiç şey yapmıyor. Ee, bağırıp da yürümüyor. Yani önce bağırayım sonra gideyim huyu yok. Ve şey, egzozu sessiz gençler.
Ama gücü de iyi. Yani bir yüz yirmi beş C C için gücü de hiç hiç fena değil. Önündeki cam e, böyle füme. Görüyorsunuz değil mi? Füme bir camı var. Ondan sonra bütün frenlerini falan size durduğumuz yerde göstereceğim. E, yani normal klasik şehir içi kullanımı için güzel bir yüz yirmi beş C C bu. Zaten eğer yakında yüz yirmi beş C C ile B ehliyette de kullanılmaya izin verilirse, o kanunda çıkarsa bunlar hep elli C C'lerin yerini alacaktır gençler. Şu, e, bizim bir park vardı. Neredeydi acaba o? Tabii bu çok yeni sıfır bir motor olduğu için gazı, e, kestiğiniz zaman şey sıkı bir motor. Şey yapıyor, hemen yığılıyor. Kendine biraz şöyle bir açılmasında fayda var. Evet, kalkışı gayet güzel. Gazı açtığın zaman yürüyor. Hızlanması da iyi. Yani hızlanması da hiç kötü değil. Hmm, bizim parka gelmişiz. Şuradan. Bundan önceki video biliyorsunuz, e, R K S Velos'tu. Bu Pride. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkarım ya. Şöyle yavaşça çimenden aynı yerde Velos'u çektiğim yerde bunu da çekeyim. Gençler. Bu aralar Antalya'da hava sıcak olduğu için parklarda falan çok oynayan yok. Benim için iyi. Sessiz. Gençler, şu kaskı çıkarıp hemen geliyorum, bekleyin. Geldim. Hadi bakalım. R K S Pride yüz yirmi beşte biraz şöyle haşır neşir olalım. Önce bir kısaca teknik verilerini, teknik özelliklerini size bir, e, anlatayım. Tek silindir yüz yirmi beş C C hava soğutmalı bir motoru var. sekiz buçuk beygir gücünde ve dokuz Newton metrede tork üreten klasik normal karbüratörlü bir yüz yirmi beş C C gençler. Bunda karbüratör var. Enjeksiyon yok. Ee, önde on iki inç, arkada on inç jantı var. Bak hemen okuyalım. Çünkü neden bunu göstereceğim size? R K S'nin sitesinde teknik bilgilerde önde de arkada da on iki yazmış. Bak bunda yazıyor doksan doksan on iki. Siz göremeyebilirsiniz. Şuradan göstereyim. doksan doksan on iki. Bu on iki. Şimdi arkaya gelelim. Arkada dokuz buçuk on, yani on inç jantlı lastik var. Daha ufak lastik var. Arkası kampana fren gençler. Önü disk fren. Biraz önce gördünüz değil mi? Ee, önünde disk fren ama kombinesi var. Yani arka freni sıktığınızda ön freni de sıkıyor. Onu nereden anlıyoruz? Şuradaki çift hortumdan anlıyoruz. Zaten Avrupa normları, standartları gereği yüz yirmi beş C C'lerde ya en az önde A B S olacak ya da kombine fren olacak. Bu özelliği şart. Hafif bir motor. doksan altı kiloluk bir ağırlığı var.
Hafif elinde de hissediyorsunuz zaten kaldırdığınız zaman. O yüzden mesela e, bayan sürücülerin falan beğeneceğini düşünüyorum. Çok böyle tipik Vespa'nın kopyası, Vespa'nın artık Sprint'i mi diyeyim, Primavera'sı mı diyeyim. Yani onun böyle kopyalanmışı, şu, yani şu kafa boynuzu bile bak, şu çamurluğun üzerindeki o bile Vespa'dan gelme. Ön e, granaj falan tamamen Vespa'nın kopyala yapıştırı olmuş. E, bayan sürücülerin beğeneceğini tahmin ediyorum. Bu kırmızı renk de cayır cayır yanıyor gençler. Bayağı kan kırmızı yani. E, doksan altı kilo ağırlığı var. Hafif demiştim. Ve altı buçuk litrelikte bir benzin deposu var. Benzin deposunu birazdan göstereceğim. Selenin altında. E, boyut olarak çok ufak, güzel, to- toparlak bir motor. Şimdi önünde böyle güzel e, bir rüzgar camı var. Bu e, bence R K S'nin e, akıllıca bir hareketi. Birçok modelinde bunu takıyor. Başka markalarda çok fazla bu rüzgar camını göremeyebiliyorsunuz ama R K S'de var. Ki e, şehir içinde falan böyle benim gibi suratına sürekli rüzgar yemekten hoşlanmayanlar için akıllıca bir iş. Yani cam standart olarak geliyor. Artı arka çantası da standart olarak geliyor gençler. Hatta göstereyim. Bakın sele açık mıymış? Anahtarını şuraya koymuştum. Alalım. Selenin şeyin e, arka çantayı da içini göstereyim. Bu R K S'nin çok klasik. Diğer modeller de kullanıyor. E, şey yani öyle çok çok hani e, aşırı güvenlikli diyemeyeceğim. E, üstünde falan değerli bir şey bırakmayın ama yolda giderken işte kaskınızı, çantanızı falan koyabileceğiniz bir büyüklükte, yeterli bir büyüklükte bir arka çanta. Çünkü sele altı bagajı oldukça ufak gençler. Yani benim çantamı bile, omuz çantamı bile zor aldı. Niye? Çünkü depo yine burada. E arkadaş bak şimdi. Depoyu buraya koymuşsunuz. Bak kapatıyorum. Aslında bu modelde depoyu ayak... Ha pardon bir dakika karıştırdım. Düzelt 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 geri topla. Biraz önce başka bir modelde gördüm de onu. Şurada kapak yeri vardı da bunda yok. Tamam. Tamam R K S geri aldım sözümü. Deponun yeri burasıymış. Burada altı buçuk litre. Ne yazıyor? Lastik ölçüleri ön doksan doksan on iki, arka üç buçuk on. Lastik basıncını K P A olarak göstermiş. Bunları yazmışlar. Şurada bir etiket var gençler. Şöyle göstereyim. Bak. Ee, üç buçuk onmuş değil mi arkası? Heh. Yani e, resmi web sitesinde arkaya da on iki görürseniz itiraz etmeyin. Bunun arka bir sırt dayama yastığı da var. Çok çok yumuşak değil. Biraz sertçe ama şey. Yani bunu da koymuş R K S. Aydınlatmalar tamamen L E D gençler. Ön böyle güzel e, üzerinde henüz şeyi var. E, ne diyorlar buna? Koruması var. Lastik diyesim geliyor da değil işte ya, anlayın. Streç koruma var üzerinde. E, L E D far, L E D sinyaller, Şurada muhtemelen e, orta konumlandırma pozisyon ışığıdır. Bunu ben bazı videolarda söylüyorum. Neden bu konuyor motosikletlere? Çünkü bunun gece giderken motosiklet olduğu anlaşılsın diye. Tek farlı ya. Yani sizin bunun bir motosiklet olduğunu anlasınlar. Hani tek farı yanmayan bir araç, traktör bir şey zannetmesinler diye. Bu tip böyle pozisyon ışıkları konur. Bu da şurada muhtemelen yanıyor. Şimdi yaksam gösteremeyeceğim. Birazdan çalıştırınca bakarız. Yanıyor mu diye. Arkada L E D. L E D aydınlatma. Kuyruk lambası L E D. Sinyaller L E D. Plaka lambasını göremiyorum. L E D olabilir. Yandığı zaman ancak anlarız. Dur ya, çalıştıralım. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmam. Anahtarsız çalıştırmamız yok gençler ki ben şahsen sevmem anahtarsız çalıştırmayı. Elektronik aksam, böyle dışa bakan elektronik aksam içine su kaçar, bilmem ne olur. Problem yaratabilir. Hemen göstergelerimiz böyle sıra. Bak şimdi görüyorsunuz değil mi ne kadar parlak olduğunu. Gayet rahat görünüyor. Basalım marşımıza. Hop çalıştı. Çalışmadı. Çok sessiz. Dinleteyim mi? Sessiz. Şu farlara bakalım. Gelin. Uzunları da yakalım. Bak uzunlar aşağıda şöyle. Alt huzmesi uzun, üst huzmesi şey. Dörtlüsü yok gençler. O yüzden sinyali açayım. Bunda dörtlü sinyal yok. Sinyali görün. Ha şu ortadaki şeride bakacaktık. Yanıyor mu yanmıyor mu diye. Yanıyor bak. Gördünüz mü? Bembeyaz parlıyor. Pozisyon ışığı. Arka aydınlatmalarına da bakalım. Çok sessiz. Egzozu sessiz. Ee, güneşte tabii bu ah, kuyruk lambası falan çok görünmüyor. Frene basmak lazım. Görünür. Şöyle sinyalini de size göstereyim. Titreme. Plaka çerçevesi titriyor da onu tuttum. Gençler. Göstergeleri göstereyim hazır açılmışken. Kalite kontrol etiketinin altında şurada benzin göstergesi var. Üstte devir göstergesi var. Burada kilometre saati var. Şu sinyali kapatayım. Nerede sinyal? Şurada. Altta kilometre, toplam kilometre saati. Herhangi bir düğme görmüyorum. Yani günlük sayaç olmayabilir. Şurada da saat var. İşte bu saat ayarını falan nereden yapıldığını aslında bilmek lazım. Şu düğmeler bir işe yarıyor mu diye bakıyorum. Yok. Ee, bilemedim. Yani bunun üzerinde bir düğme görmüyorum. Değişik enteresan bir dit dit ses geliyor. Bunları bir araştırın bakalım bu. Niye böyle? Benzin ikazı falan mı acaba? Neyse. Eğer e, saatin falan nereden ayarlandığını bulursam onu size yazarım. Bakayım altlarda falan bir düğme var mı ya? Altlarda falan bir düğme yok. Saatinin nasıl ayarlandığını. Şu peki şeye bakalım. Pardon.
Şuradaki saklama gözünün içine bakalım. Burada bir düğme var mı? Şimdi burada bir tane e, şarj çıkışı var. U S B şarj çıkışı. Bunun içinde başka bir de düğme görmüyorum. Ee, arayın bulun bakalım. Bunun saati nasıl ayarlanıyormuş? Ben bilemedim. Çünkü ben de ilk kez sizinle beraber ilk kez bakıyorum motora. Bu tip bilgiler alabileceğim çok da fazla bir merci yok. Şu düğüm, şunlar düğmem diye bakıyorum. Değil, değil, değil. Neyse. Gençler, aynalarımız retro klasik, kromlu böyle. Yuvarlak güzel, e, nostaljik görünümlü aynalarımız var. Dedim ya, şehir içi kullanımı için güzel bir motor. Ee, öyle aradan beriden falan çok rahat kaçarsınız. ellilik değil. Gücü yerinde. Yani şehir içinde sizi idame ettirecek gücü var. Onun dışında amortisör sayısına bakalım. Gelin. Tek mi çift mi? Tek gençler. Niye? Solda amortisör yok. Solda amortisör olmadığına göre bu tek amortisörlü bir model. Hava soğutmalı olduğunu da zaten söylemiştim size. Onun dışında Pride, Pride yüz yirmi beş bir şeyini atlamadık inşallah. Evet. Böylece yani öyle çok anormal teknik donanımı olan bir motor değil ama şehir içi kullanımı için özellikle ben bayan sürücülerin bunu beğeneceklerini düşünüyorum. Öyle bir hissiyatım var. Ee, ha, kilometreyi nereden okuyordum? Şurada kilometre okuma teli, saati. Daha doğrusu elektronik okuyor gençler. Şunun içinde bir sensör vardır. Buradan okuyor bak. Yani telli değil, elektronik bir sistem. Kilometreyi öyle okuyor ön tekerden. Evet. Başka inşallah bir şey atlamamışızdır. Ben şimdi tekrardan önce bir terimi sileyim. Bu sıcakta yine kan ter içinde kaldım. Ondan sonra şu kaskı kafama geçireyim. İlhanlar Motor'a geri dönelim. Ha, bir şey göstereceğim atlamadan dur. İlhanlar Motor'a dönmeden önce. Şimdi bak şu varyatör kapağında şurada iGet diye bir etiket var. R K S ne yazıyor? Experience Technology. R K S Experience Technology. Şimdi iGet ne biliyor musunuz? iGet Piaggio'nun yani bir patentli bir teknolojisi. Ee, nasıl icat etmiş? Piaggio kendi modellerinde kullanır. Hatta Vespa'da da kullanıyor olabilir. Hem e, emisyonu düşüren hem benzin verimliliğini arttıran, yani benzin sarfiyatını düşüren bir sistem. Varyatörüyle, e, enjeksiyon sistemiyle, hatta start stop da vardır. Şimdi R K S yani bu bunu bu iGet'i buraya nasıl koydu, ne amaçla koydu onu bilmiyorum. Böyle bir bilgi ancak şirketin içinden alırız. Öyle de bir tanıdığım yok. Yani altında enteresan var. R K S Experience Teknoloji yazmışlar. Yani R K S tecrübe teknolojisi demek. Nasıl bir şeyse. Ee, bunu bir araştırmak lazım. Bu Piaggio'nun kendi teknolojisidir. Yani bu iGet etiketini buraya niye koydular? Vallahi ben bilmiyorum. Ve aynı zamanda şunu da göstereyim. Hava filtresinin üzerinde bakın Jiajue yazıyor. Jiajue denen firma e, aslında bir Çin firması. Demek ki R K S Velos'u da aynı şirketten almış. R K S şey tabii o modeli Velos'u da. Bunu da Pride'ı da yine Çin'in Jiajue şirketinden getirmişler. O şirketin üretimi belli ki. Belki burada montaj yapılıyordur yani. Neyse gençler. Şu kaskı kafama geçireyim, geliyorum. Tekrardan bayiye dönelim. Bekleyin, geliyorum.
Geldim gençler. Üstüne oturalım. Kırmızıya bak, cayır cayır vallahi. Şu benim sevdiğim mekanik kontağımızı açalım. Şu enteresan, şu bandın içerisinde hararet göstergesi de ışığı da yanıyor sönüyor ilk de. Yani bunda hararet diye bir şey yok. Çünkü sıvı soğutmalı değil. Şey, e, demek ki bunun e, yani şu göstergeyi sıvı soğutmalılar da, da kullanıyorlar. Öyle anlaşılıyor. Çünkü burada kırmızı bir hararet göstergesi yanıyor sönüyor. Başka ne ikazlar vardır? Bilemiyorum. Bu ışıkların hiçbiri normalde çalışırken yanmıyor. Gidelim yavaş yavaş. Bir şeyimiz bir dakika ya. Bir şeyimizi unutmadık değil mi arkada? Yok, unutmamışız. Kalkış dediğim gibi çok şey, e, hemen tepki veren bir kalkışı var motorun. Ha bak, tripe geçmiş. Nasıl geçtin sen tripe? Demin odometredeydin. Ha bunları nasıl bulacağız? Uzun. Ha şurada uzun kısa ışığı varmış. Biz bunu vallahi anlamadım. Bu tripe nasıl geçiyor? Nasıl oluyor da oluyor. Bunu bulmam lazım. Bayide soracağım. Ee, Vedat'a bir sorayım bakayım. Onun bilgisi var mı? Nasıl geçtiğine dair. Düğme müğme görmüyorum ben ya. Ekran dokunmatik mi yoksa? Değil. Yok. Neyse bir soralım bakalım. Bulamazsam da yapacak bir şey yok vallahi. Şuradan yavaşça geçelim. Gençler artık fiyat bilgisi vermiyorum ya. Motosiklet piyasasında neredeyse haftalık değişiyor fiyatlar. Ee, eskisi gibi falan böyle ay başında açıklanırdı. Bazen iki ay, üç ay değişmezdi fiyatlar. Lütfen şeye bakın. Sahibinden nokta com bulunduğunuz yerdeki bayinin güncel fiyatını orada göreceksiniz. Benim burada artık fiyat vermem çünkü şey oluyor, nostalji oluyor ya. Vay işte video çekildiği zaman fiyat on binmiş, şimdi kırk beş bin diye altına yorum yazılıyor. Yani şey çok e, artık geçerliliği olmayan bir iş oldu o fiyat söylemek. O yüzden fiyat yazmıyoruz. Bakıyoruz etrafımızda kimse var mı? Yok. Yani gönül ister ki keşke kalkıp hani yola çıkayım, son hızını da görebileyim ama öyle bir şey mümkün değil. Şuradan döneyim, İlhanlar motorun önünde durayım. Ondan sonra ya ben size demin videoda gösterirken total kilometreyi gösteriyordu. Günlük, şimdi günlük sayaca nasıl geçtiğini bak vallahi çok merak ediyorum. Nasıl geçiyor? Şu düğmelere basalım. Bakayım.
Herhangi bir şey olmuyor. Allah Allah. Allah Allah. Ee, acaba kontakta mı oluyor o iş bakayım? Yok, kontakta falan da olmuyor kardeşim. Soracağız, öğreneceğiz. Bak şimdi odometrede. Bak şimdi tekrar tripe geçti. Ha, öttü, tripe geçti. O dit sesi oradan geliyor. Değiştiriyor. Siz görebiliyor musunuz kamerada? Demin dit öttü, tripe geçti. Bu tekrar nasıl geçer? Bunu bir öğrenin. Bilen varsa lütfen aşağı yorumlara yazsın. Hadi bakalım. Ondan sonra ben şu motordan bir ineyim. Sonra da videoyu bağlayalım değil mi? Ee, boy soracaksınız. Alçak bir motor gençler. Alçak. bir yetmiş beş boyla. Benim tabanlar komple yerde. Bunu bir yetmişlik insan da kullanır, altmış beşlik insan da kullanır. Kısa boyluyum dediğiniz diyorsanız kısa boyluyum. Bana uygun motor var mı? İşte R K S Pride. Selesi de yumuşak. Sele de yumuşak. Ee, o yüzden bak seleyi demin videoda gördünüz değil mi? Böyle iki parçalı gibi. Çok büyük değil sele ama şuradan böyle güzelce ayırmışlar. Hani artçı da otursa kaymaz öne. Tutar. Ve şey, üstü kaygan olmayan bir kaplamayla e, gelmiş R K S Pride. Şu gösterge enteresan. Bulamadım. O niye, nasıl dönüyor, saat nasıl ayarlanıyor, lütfen bilen yazsın. Gençler bugün yine gösteriyorum bak, İlhanlar Motor, İlhanlar Motorlu Araçlar A Ş'deydim. Kuba R K S Benelli'nin Antalya bayilerinden biri. Bugün R K S Pride'la beraberdik gençler. Şöyle naçizane kısaca ne gördüysem size anlattım. Tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.